5. deva Ey maraza hasta bu zamanda tecrübemle kanaatım gelmiştir ki hastalık bazılara bir ihsan-ı ilahidir bir hediye-i rahmanidir bu 8-9 senedir liyakatsız olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum, onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Derdim ki, kardeşim, senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış.'' ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra halık Rahim inşallah sana şifa verir. Hem derdim, senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp, namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik hayatı dünyeviyenin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayatı ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder. Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini, ve daha arkasında uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir, bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır.